Koş koş.
Keyfiniz yerinde.
Yerinde. Gelsene. Gel Luna.
Sağlam mı?
Umarım.
Oo, bayağı sağlammış.
Lunita. Ee, bizi almaya gelmeyecekler mi? Hadi gidelim. Zıpla. Aferin.
Aferin be. Ya Luna, düşecektim senin yüzünden.
Eve geldik. Aa! Ayağın ıslak ya.
Aşkım, üstümde kene var.
Luna da mı?
Aa. Ama yapışmamıştı. Şura, şurada.
E bize de gelir.
Gelebilir.
Dikkat! Başını belaya soktun mu gene?
<laughs> Çocuk ne yapsın ya? Etrafta kene varsa, bu kadar sevimliyse.
Hadi gel.
Gel kontrol.
Zıpla.
Hadi geç. Koş.
Oh. Pati. Aferin. Aferin. Memnun oldum. Bu Pati. Aferin. Teşekkür.
Rica ederim.
Nasıl güzel olmuş değil mi?
Güzel, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Gel yerde oturalım. Kene olmasaydı şu toprağa bir basardık ya.
Sen yine de dikkat et aşkım.
Aa. Korktum İbrahim.
Bahar geldi, her yerde fazla fazla var.
Ya şurada şöyle bir uzanmak var. Ben bütün huzuru bozdum be. Gördün mü?
Gördüm. Doğadasın aşkım, bir şey olmaz.
Bana ne ya? Ben şerliyim. Ay, huylanırım.
Aa, ne güzel uçuyor.
Ay ne güzel pike yaptı. Gördün mü?
Evet.
Direkt kabardım bak.
Evet, çok fena ısırıyorlar.
Hadi içeri.
Oo, mahvetmişler kolumu. Ben gidiyorum.
Eline sağlık.
<laughs> Senin eline sağlık.
Büyüğünü yakaladın değil mi?
Evet.
Ay ben çok korkarım.
Hem de buradaki zıplaya zıplaya gidiyor Burçak.
Ben göremedim.
Bak şurada. Oh.
Aa İbrahim gerçek bir kene. İbrahim benim için üstümdeki bu kadar büyük değildi.
Evet, Luna'daki de küçüktü ama bu bayağı büyük. Bak şu araya girdi.
O üstümüze yapışırsa biz mahvoluruz. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Geliyorum.
Bir de ben çıplak ayak. Ne cesaret ya, ne cesaret. Luna acıkmış.
Luna bayağı acıkmış. <laughs>
Tamam.
Tabaklardan taştı Luna. Bekle. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sana da. Hmm. Sodalı mükemmel.
Hı. Bence çok güzel.
Neyli istersin?
Ee, tabii ki vişne ve vanilya.
Kakao?
Yok. Şöyle bir korku filmi var.
Oo.
İzlemek ister misin?
Olur. Tam mekanında.
Tamam. Hı hı. Şu ışığı kapatayım.
Hmm, vişneli çok güzelmiş.
Hı hı.
Harika.
Rich? Rich?
Hmm.
Ne?
Eyvah.
Allah.
Evan.
Arkana bak be. İğrenç. Sevmediğim son.
Uyku vakti.
Hadi iyi geceler aşkım.
İyi geceler. Bekle, alıyorum bekle.
Biz Luna'yla dışarı çıkıyoruz.
Tamam.
Gel. Koş bakalım. Luna gel. <laughs> Gel kızım hadi.
Kapıyı açarsan geldi.
İkna mı olmadı?
Hı hı.
Hadi gel. Vay be. Bana güvenmiyor. Buradan gel. Gel. Orada kene var zaten. Bak şurada. Dur Luna dur.
Çek aşkım orada. Evet ya.
Yapışmamış ama gitmiyor da değil mi? Ya daha bir saniye oldu dışarı çıkalı ya.
Ha, almıştım tam.
Hadi hadi hadi. Gitmedi o İbrahim.
Dur.
Luna biraz kıpırdama.
Neyle alacağım?
Orada elinde. Orada orada.
E burada bir tane daha var Burçak.
Hayır bu bir.
Sen ne kadar güzel bir çocuksun da bütün keneler sana geliyor ha? Sempatik misin sen?
Aa orada boynunda bir tane daha var. Bak.
Nerede aşkım?
Şurada. O zaten oraya gitmiş herhalde İbrahim. Bak. Yapışmış mı lan o?
Evet.
Hadi be. Tamam sakin.
Tamam tamam.
Ah.
Var mı orada? Boynundaki.
O duruyor. Tamam. Tamam. Aferin kıza. Aferin. Hayır. Sana yasak. Sen buradasın. Oo.
Hadi afiyet olsun.
Sana da. Sonunda.
Sence yağmur yağar mı bugün?
Hayır, orası olmaz. Hadi gel. Çok iyi değil mi? Yumuşacık.
Ya iyi ama soğuk biraz.
Komple bastım artık. Hadi Luna gel.
Sen denizi severdin, ne oldu?
Soğuk biraz.